Güzel.
Güveç yaparız, çorba yaparız.
Chest'in içi metal dolu ya lan.
Aha bir tavşan daha kesiyor.
Abi kalaylar ne iş bu? Gümüş bunlar. Oha, kaç tane gümüş var burada böyle?
O, o sefer çıkardığımız gümüşlerdir muhtemelen onlar.
Hmm.
Tüh, tavşanı yakalayamadım. Hadi ya. Tavşan vurmak çok zor. Neyse. Ben böcek arıyorum.
Ara ara ben de geldim ha. Özlerin içini boşaltayım.
Şuradan bir atlayalım şöyle.
on tane olmuş.
Mantarları da toplayalım.
Bunlar on tane olmuş. elli yedi oldu. on tane de bundan aldım. seksen yedi oldu.
Şuna ha, taşmış.
seksen yedi tane öz. Bunları makineye doldurayım.
Tamam.
Hemen gelirim hadi.
Kabuk geliştirme için mi lazım sana?
He. Kabuk çok lazım.
Hadi.
Özleri hallettim. Sıkıntı yok. Makine gayet hızlı çıkardır açıkçası. Yavaş çıkartmıyor ki.
Aa, burada bir portal var. Şu portala ışınlansana. Adı ne bunun? Ee, Dwarf Camp. Dur o portalın adını Sis Kampı. Sis Kampı diye değiştirdim. Sis Kampı'na ışınlan.
Tamam. Az dur. Az kaldı gelirim.
Şuradan tahta mı çıkıyor? Ne çıkıyor? Odun çıkıyor.
Biz kampı.
Hı hı.
Vakit geliyor birer tane daha sigara çak. Telefonuna baksana kaç dakika var ezana.
Sigaram bitti ya. Bakıyorum. elli yedi dakika var.
Geldim oradayım.
Seni haritada niye görmüyorum ben?
Yanımda sandım nasıl görmüşsün?
Haritada yoksun. Haritada kendini gizlemiş olabilir misin?
Yok. Kapattım ama bir daha açtım. Harita. Cılık at masası aktif şu an.
Bir altındaki kırmızı olan var ya. Diğer oyuncular tarafından görülebilir. Ha şimdi görünüyor.
Evet açık.
Tamam şu an göründü.
Kapattım açtım.
Gel de ektir basın.
Ee, genelde aşağılarda aşağılarda çıkıyorlar ya.
Geberip gitmiyor burada. Düz, düz ovalarda çıkırlar. Düz ovalar.
Ha, düzlükler.
Misal şurada. Misal burada çıkacak.
Ses.
Tavşan. Dön dön. Büyük canavarın sesini duydum.
Ben de duydum da göremedim henüz.
O ne la? Ha bizim geldiğimiz yer. Portal değil mi içerideki?
Hı hı.
Berat şu taraftan geçti. Görebilir misin?
Kaymasa. Heh,
Gördüm.
nerede lan? Şöyle uçan bir ateş var ama yok lan bunlar Efekt.
Bak vurdum. Bak şu.
Aha gördüm, ben de gördüm.
Geliyor. Ateş ruhu.
De şurubum yok. Ananın saçlarını.
Süzülme mükemmel bir şey ya. Nerede lan?
Yukarıda.
Öldü mü?
Hayır, çok var ölmesine.
Gel aşağı. Ha gördüm.
Oo, ölüyor mu la ben? Oo, gittim ateşin üstüne atladım. yirmi can, on altı, on bir.
Hı, şaka mı yapıyorsun?
Fena vuruyor. Ateş şeyi yok bende şu an. Hadi bitecek. Az kaldı. Vallahi patladı. Götün kesesi. Götün kesesi düştü.
Öz var la üstümde otuz tane.
Safra torbası çıktı iki tane.
Nerede sen? Yukarıda mısın?
Dur sana doğru uçuyor.
Balyozlar hazırla. Vur vur. Ha, gitti.
Tamam.
Kadar aşağı inmenin manası var mıydı? Yok.
Düzlüklerde çıkıyorlar ya. Sen ama düz duvara tırmanıyor. Kadim kılıç. Kesiliyor mu? Ne çıkıyor bundan? Aa, ben bakır mı?
Bakır. Bakırla demir.
Hiç kesmiyor.
Aa, ha, zindan girişini buldum bizim.
Az önce buradaydım ben ya.
Portal nerede?
Aha gel şeyi buldum. Örümcek. Of.
Başka başka başka.
Az önce de burada respawn olmuşlardı.
Buraya yerler zaten.
Ama üç tane vardı. Kafasını kırmış mıyız? He.
Hı hı. Yok oraya gitme. Su orası. Geri dön. Ses.
Hani? Aha.
İki tane.
O enerjim bitti ya.
Uzaklaşma.
Uzaklaşma değil ama bunlar küçük. Bunlar bir şey değil. Arkasına geçmeye çalışıyorum.
Evet, Arayıcı eti. Kaç tane var sende? Bende on altı oldu.
on.
Yetiyor mu? on altı zaten on altı tanesini şeye basacağım. Kafalığa basacağım ben.
Aman oğlum seni.
Vurdun mu?
Vurdum büyük ihtimal. Geliyor geliyor geliyor. Bana doğru koşuyor.
Nerede?
O benim la.
Direkt havadan inerken vurdum. Süzülürken. Goblin sesi.
Goblin sesi.
Dinlenme bonusu bitti. Taş yok. Gel dinleme bonusu al. O siktir onu ya.
Goblin'e bak, tavşanı avlıyor.
Alt çene bu ne?
Portal neredeydi lan?
Portal. Ya şunda ya şunda. Portallık malzeme var bende.
Bir daha girak. Tek yıldız.
Çüş. Hı. Güzel. Şu ışık portal mı la? Yanıyor bir şey ya. Bak attım. Attım.
Ateşten sen attın ya.
Ha, unuttum la. Ektir var. Biraz frene bas. Fren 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 fren.
Ne taşıram ki çok fazla değil ya.
Ha, demir falan vardır üstünde muhtemelen. Hurda demir.
Demirleri aldım da.
At gitsin, hurda demirden bir şey çıkmıyor ki.
Burada demir değil ya.
Hı.
Hay bak. Yaksan ışığı bir gel ya, nereye gittin? Malzemeleri almış mı ya?
Orada yerde malzeme yok. Ha, bir tane var. Karademir var.
Ben beş tane beş tane yol olmuş, tamam. Abi ileride kök vardı sanki, değil mi?
Kök çok ya, önüne çıkıyor sürekli.
Tezgah.
Haritaya not al burayı.
Eksik malzeme dedi. Siktir. yedi gram odunu.
yedi glasin odunu. Bende on dokuz tane var. Tut. Dur şöyle atarsam aşağı düşmez. Ah, on dokuz tane.
Kaydet de burayı da.
Tamam, ne diyeyim? Öz diyeyim buraya. Öz enter.
Saat dörtte hadi çıkak yeter amına koyayım ne ki.
O zaman eve gideyim. Kafalığı basayım.
Hı hı.
Öyle çıkar. Kabuk miğfer.
Kabuk nasıl yapıyor?
Enter. Geliştirebiliyoruz mu?
Attım tezgahın içinde on tane.
Tamam. Göğüsü geliştir. Göğüsü geliştirdik, bitti. Bir dakika.
Üçe mi bastın?
Ananı. Kabuk miğfer basmayacak mıydım ben?
He.
Tamam. Artı iki.
Çok kabuk lazım ya. Hep gittik salak gibi şeylere bastık.
Sen kafalık falan bastın değil mi kabuk miğfer?
Hı hı.
Tamam. Hı hı.
Noksetlerini de buraya atak. Kaydımızı da alak.
Dur üstümü boşaltayım. Bir dakika. Şu chest'te de boşalt. Sonra şu chest'te yığınları boşalt. Bu chest'te yığın boşalt. Bu chest'te yığın boşalt. Yemeklere gel yığın boşalt. Bak geldi yemeklerimi attım. Ee, kırşekleri alacağım. Boşalt. Sosislerimi ver.
Ugh.
Evet. Şu ne? Safra torbası ne işe yarıyor acaba?
Safra bombası yapılır.
He. Şu tavşan etlerini ha koy şuraya. Hadi çöpe at. Şu iktirleri da şu chest'e koyayım.
Cüce çıkarıcı varmış la burada.
Neyden düşüyor acaba?
Ne bileyim.
Üç tane var.
Hmm. Her asaya farklı malzeme istiyor. Ama değişmeyen tek şey Ether.
Yeter çok lazım yeter. Öz, öz suyla yumuşak dokuyu birleştiriyorsun. Yeter oluyor işte.
Hı hı. Bu mühür kıran ne işe yarar Recep ya?
Yatır.
Bir cücenin mührünü kırmak için.
Köz asası. Bak buz asası yapabiliyoruz şu an.
Hı hı.
Ama kullanamayız ki. Ölü kal ölü kaldıran yapayım la, basayım mı?
Oğlum hadi çıkak amına koyayım ya.
Basmayayım mı diyorsun? Ben basmadım.